Benim kontur bozukluğu dediğim şey ise vücudun bazı bölgelerinde fazlalıklar veya çukurlukların olmasıdır. Erkeklerde ve kadınlarda bu bölgeler değişir. Normal kiloda bir insanda da görülebilir, şişman bir insanda da görülebilir, hatta zayıf bir insanda da görülebilir. Fazlalığın daha çok olduğu bölgeler erkeklerde alt karın bölgesi, bel bölgesi, simit dediğimiz bölüm, gıdı bölgesi, bazı erkeklerde meme bölgesi iken, kadınlarda kontur bozukluğu dediğimiz şeyler daha çok bacaklarda, diz içlerinde, uyluk içlerinde, özellikle basenlerde. Tabii ki yine kadınlarda da karın bölgesinde, bel bölgesinde, gıdı bölgesinde görülebilir. Ve bazen de eksiklikler görülür. Eksiklikler erkeklerde, yani konturun yeterince güzel olmadığı, dolgunluğun yeterince güzel olmadığı yerler erkeklerde göğüsün üst kısmı zayıftır vücuda göre. Omuzlar, kollar bazı erkeklerde. Kadınlarda popo kısmı, basenlerin e, yan tarafları ile poponun birleştiği bölge, ayak bilekleri, bacaklar bazen eksikliklerin olduğu bölgelerdir. Dikkat ederseniz burada kontur bozukluğu derken sadece fazlalık alınması gereken yerlerden bahsetmiyoruz. Bazı durumlarda yağların yer değiştirmesi, bir yerden alınıp başka bir yere verilmesi gerekebilir. Eksiklik ve fazlalık hepsine kontur bozukluğu, kontur deformitesi adını veriyoruz.